Selam dostlar.
Arkadaşlar hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün babamla beraberiz. İki tane güzel haberimiz var. Bunlardan bir tanesini ben açıklayayım, bir tanesini de sen açıkla baba. Hangisini açıklamak istersin?
Yavrularımız çıktı.
Yavru, yavrularımız çıktı bir.
Bir.
İkincisi de
Kiloları verildi. İki. Yedi kilo.
babam <laughs> kaç kilo verdim baba?
Yedi.
Açken sekiz, tokken yedi mi oluyor?
O rejimi yapmamı söyleyen arkadaşa selam olsun.
<laughs> Babam yedi kilo verdi sonunda arkadaşlar ama yine fazlalıklar var.
<laughs> Yaptım.
İsteyen arkadaşlara da bu özel kürünü paylaşabiliriz. Şimdi baba çıkımlar başladı. Makinemizin ikinci çıkımı, yavrularımızı gösterelim. Makinedeki son durumu gösterelim. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Yavrular ne durumda? Makine durumda. Makinede kaçıncı çıkımın?
İkinci.
İkinci çıkımım. Dur bir dakika baba. Isı nemi de gösterelim. Şu an otuz yedi nokta yedi ısımız, elli bir nemimiz var arkadaşlar.
Çıkım durmuş.
Hı hı. Randıman aldın mı?
Akşam süperdi. Daha sabahta bakmadım.
Sabah ilk defa hep beraber bakacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Son durum ne? Haydi bakalım. Evet, yumurtalar dizili. Vay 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 vay.
Arı arı.
Daha çıkım devam ediyor arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni yeni. Oo. Maşallah. Genellikle Japon ağırlıklı baba.
Evet.
Genellikle Japon ağırlıklı çıkmış arkadaşlar. Çıkım devam ediyor. Kaç tane civciv vardır baba burada ortalama?
Tahmini bilemem oğlum. Nasipten öte köy yok.
Ne yapıyorsun sen? Çıkan yumurtaları buraya ayıklıyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlar çıkan yumurtalarımızı ayıklıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim.
Sepeti rahatlatayım.
Şş, farklı cinsler var mı baba?
Var.
Aralarda farklı cinsler de var arkadaşlar.
Ama ağırlık Japon.
Çıkmayan yumurtalar da var. Çıkımın devam ettiği var. İçinde ölen de olabilir. Hepsine aynen tek tek bakamıyoruz ama Allah'a çok şükür durumlar iyi.
Oluyor oğlum, üretim aşaması bu. Süper.
Hı hı. Bu arada döllü yumurta satışlarımız, canlı hayvan sahiplendirmelerimiz devam ediyor. Bugün üç tane kolimiz var. Bunu beşe tamamlayacağız. Gidecek arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun.
Evet.
Bunlardan önce çıkan on günlük bıldırcınlarımız var. Onları da gösterelim. Peki baba, ırklar arasında şu ırk iyi çıkıyor, şu ırkın döllü yumurtası iyi dediğim bir ırk var mı?
Yok oğlum. O öyle bir şey doğru değil.
Evet.
Yanlış olur yani. Yanıltmış olurum kendimi de insanları da. Olay bu oğlum.
Ta
Şimdi ne, ne çıktı ne çıkmadı olay yok biliyor musun?
Hı hı.
Bu nasibe kısmete sahip çıkmak senin elinde.
Evet.
Burasına, buraya kadar Allah'a aitti. Takdir ilahiydi.
Peki baba, sen altına tel yaptın.
Önemli olan
Hayvanların ayakları
bak bir tane sakat çıkmayacak be evlat. O geçen olmuştu ya.
Ha, evet, bir tane e, şeyimiz vardı.
Görüyor musun? Şu teli görüyor musun? Bu tel onların sakat olmasını engelledi.
Evet, yeşil tel.
Ha, insanlar sanıyor ki hayvan sakat çıkıyor. Hayvan çıkandan sonra sakat oluyor. Ben kırk yılımı verdim bu işe. Bana inansınlar.
Anladım kral. Peki bu ırklar hep beraber bir arada yaşar mı?
Tabii ki.
Bu ırklar hep beraber bir arada yaşar. Kaç gün bunun içerisinde kalacaklar?
Ee, bugün öğlen alacağım. Dün akşam öğleden sonra başladı çıkım. Kendini de toparlamışlar.
Yani ortalama arkadaşlar
Kargoyu falan gönderenden sonra geleceğim. Bunları alacağım.
bir gün kalıyor.
Ama gerçekten de maşallah oğlum ya.
Bir günden sonra evet, güzel bir çıkım olmuş arkadaşlar.
Hayvanlar makineye de teşekkür ederim.
Makinenin ikinci çıkımı, kullandığımız makine Cumuka'nın H B yüz yetmiş beş tavuk yumurtası alan makinesi.
Bunlar da babanın yerli bıldırcınları, gördün mü?
Bunlar da <laughs> Sivas bıldırcını.
<laughs>
Namı değer bizim yerli bıldırcınlarımız.
Bak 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 bak.
Babamın çaprazlamaları. Bunları da isteyen arkadaşlara sahiplendirme yapıyoruz veya döllü yumurta teminatı sağlıyoruz arkadaşlar.
Senin baban bu işi biliyor ya.
Yavrum benim. Çok tatlılar ama ha.
Hı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gördün mü?
Çok güzeller.
Hı?
Sarılar baba Ukrayna mı?
Ukrayna.
Sarılar Ukrayna. Geri kalanlarda karışık var arkadaşlar.
Hı hı.
Peki bakımlar arasında fark oluyor mu?
Yok oğlum yok. Hepsi de aynı şeye, ilgiye, alakaya muhtaç.
Bunlarda sıkıntı olmuyor.
Ve bunları bir an önce yerine koyalım.
Tamam baba.
İnsan doymuyor ama.
Çevirme ee, bir düzlesene, içerideki yumurtaları da gösterelim aynı zamanda. Ayda gün kaç yumurta çıkarıyorsun? Çıkım süreçleri nasıl oluyor?
Ya o makinenin özelliklerine göre değişir.
Makinenin çalışma sistemi nasıl? Bir düzler misin baba bir makinenin? Bakalım arkadaşlar, şuradaki sağdaki kırmızı tuştan düzlüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi düzleniyor. Tamam. Şimdi şu yukarıdakiler ne baba?
Çin.
Yukarıdakiler Çin. Buralarda tarihler yazıyor.
Onlar Ukrayna.
Bunlar Ukrayna. Genellikle sen Ukrayna ağırlıklı mı gidiyorsun damızlığı çoğaltmak için?
Evet. Çok talep oldu oğlum, yetiştiremedik.
Arkadaşlar böyle bizim sürekli çıkımlarımız oluyor.
Her hafta
Her hafta beş günde bir, hatta on günde bir.
bu her makineye göre
Hı hı. Şimdi de on günlük olan civcivlerimizin yanına gidiyoruz. Onlardan hatta kalmadı diyebiliriz. Kendimize ayırmış olduğumuz birkaç tane damızlığımız var.
kocaman oldular.
Beyazları kendimize ayırdık. Beyazlardan sonra kalanlar da gelen arkadaşlarımıza sahiplendirme yapacağız.
Hı hı.
Bunları tamamen sizler için yapıyoruz arkadaşlar.
Tam on günlük oldu.
Kaç günlük oldu baba?
on gün.
on günlük oldu.
Hı hı.
Burada bir tane bizim güzel kızımız vardı. Onu da göstersene baba.
Hı.
Nazar değil de nazarın şeyi de.
Ee, kardeşim mi diyeyim?
Bunun suçu benim oğlum. Bunun hatası benim.
Evet arkadaşlar, bir tane ayağı sakat civcivimiz var.
Bu benim yüzümden oldu.
Ama biz ne yaptık? Yaşamasına izin verdik. Herhangi bir işlem yapmadık. Kısmet Allah'tan gelen buymuş. Biz de elimizden geldiği kadar onu sahiplendirmeye devam edeceğiz. Şimdi bu civciv, o civcivler geldiği zaman buna mı konulacak baba?
Evet.
Yani bu hayvanlar bunun içinde mi olacak? Bunları farklı yere mi alıyorsun? Nasıl bir işlem yapıyorsun?
Bir daha karnıma vurma.
Heh.
Anladın mı?
Arkadaşlar altı bizim değiştirmede ele, eleğimiz. Her ne kadar el yapımı olsa da birazcık kendi başımıza <laughs> otomatik bir şeyler yapmaya çalıştık.
İşimizi görüyor.
Bu elek takılacak. Bu hayvanlar başka bir yere alınacak. Çünkü bu hayvanlar, büyük hayvanlar diğer hayvanları ezer. Onların yem yemesine, su içmesine engel olur. Burada Cumuka'nın civciv büyütme kafesi var. İki katlı. Hatta şurada da bir tane kafesim var. Burası üretimhanemiz bizim. Oradan e, ana kucağından bu bölüme sirkülasyonlar olacak. Peki buraya herhangi bir ısıtma, ışık, ekstra bir şey yapılacak mı?
Kullanacağım.
Yapılacak.
Düşük de olsa kullanacağım.
Çünkü yeni gelen hayvanların ısıya, ışığa ihtiyacı var arkadaşlar. Bunlar ne kadar on günlük olsa da
Yeni. Yeni yerine alışması zaman alıyor.
aynen öyle. Hem yemi suyu görmesi için
Bu ışık da ona destek oluyor, faydalanıyor yani.
kesinlikle. Peki baba, ısıyı arttıracaksın çünkü gelen civcivler bunlar kadar büyük değil. Isını kaç yapacaksın? Herhangi bir ısı derecen var mı?
Ben öyle bir derece veremem. Ben hayvanlarımın turuna bakacağım.
Anladım.
Bana doğru onlar söyleyecek.
Gel bir de anaçlarımıza bakalım. Son bir defa anaçlarda da durum ne? Bazı kardeşlerimiz yumurtlamıyor diyorlar. Havalar da ısındı aslında. Yumurta verimi yükselmeye başladı. Evet, bakalım sabahın güzel saatlerinde kuşlarımızın yanındayız. Arkadaşlar küçük bir pencerenin bile ne kadar yararı var sizlere, kesinlikle gün ışığı görsün hayvanlarınız, değil mi baba?
Tabii ki oğlum.
D vitamini eksikliği olursa yumurtada
Şey, güneş görmeyen doktor görür derler ya.
aynen öyle. Burası da bizim anaçların olduğu yerler. O daha demin gördüğünüz yavru kuzuların anneleri babaları arkadaşlar. Hatta hatırlarsanız bir ara kan değişikliği yapmıştık. Buradan Mehmet abimize de teşekkür ederiz. Bir ırk transferi yapmıştık. Çünkü arada bir hayvanların sakat çıkmaması için bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Şart oğlum. Ekoloji öyle dönüyor yani.
Anaçlar yumurtaya başladım baba. Havaların soğumasıyla kesmişlerdi. Yani
Ama biz öyle aşırı bir sert tepkiyle karşılaşmadık.
hı hı.
Hissetmedik yani.
Evet.
Çok az.
Ee, kendilerini toparladılar. Ee, kışı biraz yoğun geçirdik. Hayvanlar da biraz yıprandı. Nasıl yıprandı? Normalde kışları bu hayvanlar kendilerini dinlenmeye alırlardı ama e, mevcut siparişlerden dolayı biz arkadaşlar hayvanları pek dinlendiremedik.
Zorladık.
Aha, genç kuşlarımız vardı. Hediye edeceğimiz arkadaşlar çekilişler devam ediyor. beş tane de kuşumuzu hediye edeceğiz. Oradan da Çekilişe katılabilirsiniz. Hediye edeceğimiz kuşların son durumları bunlar. Maşallah bunlar da çiçek gibi olmuşlar. Bunların da gayet durumları sağlıklı. Zaten yem yiyen su içen hayvandan korkmayın. Ne demişler?
Oğlum doymuyorlar be.
Aynen, yem yiyenden korkmayın demişler. Onların da gayet durumları sağlıklı. Güneş görmezse hayvanlarda eksiklik olur. Bunlara lütfen dikkat edin. Bodrum'da besleyen arkadaşlar için de gün ışığı kadar ışık yeterli. Hayvanlar yemini suyunu görebilsinler. Baba, hoş sohbetin, muhabbetin. Ben bu videoda çok konuştum. Sen yeni kalktığın için biraz destek atayım dedim. İzleyen herkes Allah'a emanet olsun. İzlemeyenler de Allah'a emanet olsun. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz yavaştan kaçalım. Babam kargolarını yapsın. Bugün kimlere yolluyorsun baba? Onlara da bir selam yollayalım.
Bugün nereye gidiyor? Trabzon, Gaziantep,
Trabzon, Gaziantep,
e, Afyon,
Afyon,
e, Erzincan, bir de Malatya.
Erzincan, Malatya arkadaşlar bu beş ilimize de beş kargo yapacaktık. üçü hazır. iki kargomuz var.
Bursa'yı söyledim mi?
Bursa'yı söylemedik.
Ha, Bursa'yı.
Bir de yetiştirirsek Bursa'mız varmış. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.